Herkese tekrardan merhaba. Önceki videoda söylemiştim. Tefal'in fırını alacağımı söylemiştim, evet. Şimdi geldi. Açacağız ve bakacağız ne varmış içerisinde, nasıl bir şey çıkacak. Tekrar yine söylüyorum. İlk defa kullanacağım. İlk kendime aldığım fırın, evime aldığım fırın. Hiçbir fikrim yok. Ne var içerisinde? Hani tepsisi bilmem teli ne çıkacak. Çünkü bazı fırınlarda çok güzel mesela böyle çöp şiş gibi çevirme aparatı çıkıyor. Görmüştüm onu. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Kimseye sıkmadan, boğmadan hızlı video yapacağım. Fakat ben bunu çıkartırken şimdi kısa bir süreliğine video kaydını durdurdum. Hemen kutudan çıkardım. Fırınımız çok hafif. Önce alt tabakasında bu şekilde bir neymiş çıktı. Bunların içindekiler tamamen kılavuzları, kağıtları. Yabancı dil tekrar hatırlatmakta fayda var. Ben Hollanda'dan aldım. Sanırım ki 180 euro gibi bir fiyatı vardı. Bakın fırın tepsimiz, fırın telimiz. Yalnız gayet malzemesi kaliteli bu arada. Uzatmadan hemen poşetinden açalım. Çıkartalım. Fırınımız çok hafif. Gerçekten şu an kaldırma pozisyonu çok saçma olmasına rağmen insanı yormuyor yani, hafif. Bantlarını sökelim. Şöyle içini göstereyim size. Genişliği gayet güzel. Bu 33 litre bir fırın. Biz iki kişilik bir aileyiz. Biraz araştırdık. Mesela 19 litrelik fırına baktık. Acayip küçüktü. 40 litrelik fırınlara baktık. Çok fazla büyük geldi. Fakat bizim için ideal olduğuna karar verdik bu fırının 33 litrenin. Şöyle takalım mesela. Ya bence açıkçası bu şekil bir alanda yapılan yemek iki kişi için gayet ideal bir ölçüde. Çünkü araştırdık, internet yorumlarına baktık. 33 litreyi ideal buluyor. Hatta 30-40 litre arasındaki hacimlere diyelim iki kişi için ideal bulunuyor. Fakat 3-4 kişinin olduğu zaman az kalabilir diyor. Ya, klasik yani çok da profesyonel olmayan fakat dokusundan bahsedeyim. Şu an çevirme kolaylığı, bakın sayacı. Çok basic, basit bir şekilde küçük, ideal iki kişilik bir aile için güzel bir fırın. Zaten Tefal markası ve tamamen yani dışı veya kablo uzunluğu, sanırım kablo uzunluğu biraz kısa diyecektim. Yok, gayet yeterli kablo uzunluğu da.
Açıkçası önceki videomda kahve makinesine kıyasla daha basic bir fırını geldi. Yani çok fazla bir sanırım ki anlatılacak bir yanı yok. Yani ürün güzel. Ben gayet fiyatına göre fiyat performans ürünü kaliteli şekilde yani buldum. Birazdan video kaydını durduracağım. Çünkü şimdi akşam içerisinde balık yapacağım. Ayıptır söylemesi, bir somon yapacağız fırında. Pişme anını nasıl pişirdiğini, ortaya nasıl bir yemek çıkardığını size göstereceğim. Çünkü şu anda henüz fırına bir şey takmadığım, sadece içindekileri gösterebiliyorum. Kapağını açıp kapatabiliyorum, o kadar. Fakat şu bile bence güzel bir malzeme açıkçası. Neyse, detaylı yorumlarımızı daha sonra videonun sonunda yaparız. Akşam olsun, yemeğimizi hazırlayıp koyduğumuz zaman pişme anını ve nasıl bir yemek çıkardığını fırınımızın sizlere göstereceğim. Evet, fırınımı açtım. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda 220 dereceye ayarladım. Bakın şu gördüğünüz gibi, şimdi kısaca bahsedeyim. Burada 6 mod var. Mesela tavuk koymuş, işte normal pişirme, ekmek tarzı. Kısacası yapacağınız türe göre sizlere burada bakın fanlı ve alt üst çalıştırma, sadece alt üst, sadece alt veya fan çalıştırma gibi ipuçları veriyor, öyle söyleyeyim. Ben tamamen tavuğa göre ayarladım fakat fırına balık atacağım. Balık, patates, soğan gibi. Şöyle. Birazdan çıkardığımda bakalım fırınımız bize nasıl bir yemek sunacak, onu gör. Evet, yemeğimizi koyduk. Birazdan pişsin. Fırınımız ne çıkartacak göstereceğim. Şimdi tazecik mis gibi yemeğimizi çıkarttık. Gerçekten güzel bir performans sergilemiş gibi görünüyor. Umuyorum ki tadı da bu kadar güzeldir. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Elimden geldiğince anlatmak ve tanıtmak istedim. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtin. Şöyle size yakın çekimde alayım. Bakın patates ve balık yaptım. Bence gayet hoş görünüyor. Tekrardan herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.